Merhabalar. Ankara Nallıhan bölgesinde Beyza Tarım Hayvancılığı'nın üretim kümeslerindeyiz. Firma sahibi Mustafa Bey ile beraberiz. Mustafa Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, İyiyim abi, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mustafa Bey, şimdi biz birebir üretici yorumları alıyoruz kurduğumuz sistemle ilgili. Size de birkaç yönelteceğimiz, yönelteceğimiz sorular var.
Tabii ki.
S M on dört kümes otomasyon sisteminde havalandırma ayarlarına ne kadar zaman ayırıyorsunuz?
Ee, şöyle, ben Ankara'da oturuyorum. Ee, hafta sonları gelip gidebiliyorum buraya. Ee, gün içinde uzak bağlantıyla üç dört kez bakıyorum e, duruma. Eğer bir aksilik görmezsem hani sadece bakıyorum, on beş yirmi saniyeden üç dört kez bir iki dakikayı geçmez gün içinde. Ee, burada olursam da hafta sonu burada oluyorum. Yine aynı sıklıkla e, gelip panodan işte sıcaklıklar, yediği yem, içtiği su gibi parametrelere bakıyorum. Bir aksilik görmezsem zaten işime devam ediyorum.
Peki, ikinci soruma geçiyorum. Otomasyon panosuna müdahale gereği duyuyor musunuz? Duyuyorsanız hangi sıklıkla?
Duyduğum oluyor şöyle, çok fazla ayarlarla uğraşmıyorum. İçeride hayvanı gezdiğimde eğer herhangi bir ağız açma ya da toplanma gibi üşüme belirtisi görürsem genelde ısı setiyle oynuyorum. İşte yarım derece, bir derece aşağı, yarım derece, bir derece yukarı. Ama onun dışında şu kullandığım üç dört devredir. Hiç diğer hava hızıydı, fanların ayarıydı gibi ileri düzey ayarları hiç müdahale etme gereği duymadım.
Bundan önce kullandığınız bir kümes otomasyon sistemi var mıydı? Var ise arasındaki farklılıklar nelerdir? Bunlarla ilgili bize neler söyleyebilirsiniz?
Bu kümeste yoktu. Burası yeni, dördüncü dönemi, dört dönemdir S M on dört kullanıyorum. Başka kümeslerim var. Orada kullandığım otomasyon sistemi vardı. Ee, kısaca şöyle özetleyebilirim. Ee, bu daha kullanıcı dostu bir yazılım. Ee, deminki sorunun içinde de söylemiştim. Ee, çok fazla ayar değişikliği yapma ihtiyacı hissetmedim. Sadece bugüne kadar ısı setleriyle oynayarak e, değişiklik yapmış oldum. Diğer kullandığım yazılım, o da dünya çapında bir yazılım. İthal bir yazılım. Ama orada biraz daha fazla bundan e, ayar yapmak zorunda kalıyorum. Fark olarak bunu söyleyebilirim.
Peki.
Kümes içerisinde hava kalitesiyle ilgili neler söyleyebilirsiniz? Olumlu ya da olumsuz gördüğünüz tablo nasıl bir tablodur? Yorum yapabilir misiniz?
Aa, olumsuz çok bir şey yok. Yani üç dört devredir yaz da gördük, kış da gördük. Ee, hiç koku hissetmedim içeride. Ağır bir koku hissetmedim. Ee, çok rahat gezinirken de içeride e, benim nefes alıp verişimde de bir öyle ağır bir koku yoktu. Ee, eleştirel anlamda çok bir şey diyemem ama olumlu anlamda e, özellikle nem kontrolüyle ilgili diyeceklerim olabilir. E, mesela eski kullandığım, daha evvelki kullandığım mevcutta da sistemlerde e, nem kontrolünü çok iyi yapamadığımı görüyordum. E, şimdi o biraz daha bunda iyileşmiş. E, dış dışarıdaki havanın nemliliğine göre de panonun otomatik olarak ısıtma mı yapacağı, yoksa havalandırmayı mı artıracağı, yoksa e, ısıyı mı düşeceğini otomatik panonun yapıyor olması e, bizim işimizi çok rahatlattı. E, olumlu anlamda bunu söyleyebilirim nem kontrolünü.
Peki son bu dördüncü dönemimiz.
Evet.
E, dört dönem boyunca e, değişik mevsim iklimleri yaşadınız. Burada bu dört dönemle ilgili altlık kalitesiyle ilgili bizlere neler söyleyebilirsiniz?
Altlık kalitesinde hiç problem olmadı. Şimdi de yine hava, yani gündüzler sıcak oluyor ama gece burası üç dört dereceye kadar düşüyor.
Evet.
Ee, hiç altlık bozmadık. Bir ilk devre bunlar nipeller zigiti nipel, çanaksız.
Evet.
E, nipel boyuna ve basıncına çok dikkat etmek gerekiyor. Ben ilk defa zigiti nipel kullanıyorum. Ee, onun kullanımıyla kaynaklı nipel altlarında ilk devre biraz problem olmuştu ama sonra o kullanan arkadaşlarla diyaloğa geçtim. Onu da çözdük. Yani özellikle su, bu devre dahil şu son üç devrede hiç altlıkla ilgili problemimiz olmadı. Gayet kuru altlık ee, diyebilirim.
Peki sakıncası yoksa son üç dönemin E P F ortalaması nedir Mustafa Bey?
Ee, not aldım. Şuradan bakayım. Bu dördüncü devre, e, ilk devre üç yüz doksan dört E P F çıktı. İkinci devre üç yüz seksen altı. E, geçtiğimiz devrede yani üçüncü devre dört yüz on E P F çıktı. Ortalama üç yüz doksan yedi gibi bir E P F ortalaması çıkıyor. Biz Weighbridge'de çalıştığımız için E P F değil puan. Bu da E P F'in üçte biri oluyor.
Evet.
Ee, yani yüz otuz iki yüz otuz üç civarı bir e, ortalaması var. Puan ortalaması kümesi. Ki bunda da çok eksiklerimiz vardı. Ee, kışın yaptığımız için biraz da yetiştirelim diye özellikle ikinci devre pertlerin takılı değildi. Geç taktık bunları. Ondan kaynaklı biraz düştü. Ben bundan sonra inşallah daha iyi olacağını düşünüyorum. Ee, dört yüz on, dört yüz yirmi yani dört yüzün üstünde E P F'ler bu dönem dahil bundan sonra göreceğimize inanıyorum inşallah.
İnşallah. Son olarak Mustafa Bey, üretici dostlara neler söyleyebilirsiniz S M on dört hakkında?
Şöyle ben e,
Yani özetleyecek olursak, yani neler diyebilirsiniz bizlere?
şunu demek istiyorum. Üretici arkadaşlara özellikle. E, daha eski kümeslerimde başka bir işlemci var. Pahalı bir işlemci. Dünya çapında bir işlemci. E, bu hem yerli bir ürün. E, ikisini kıyasladığımda verim anlamında çok bir fark yok. Olmadı yani çok bir fark verim anlamında. E, ama bu gayet kullanıcı dostu. Çok basit, çok yalın ekranları. E, üç dört devredir de sizin ayarlarınızda hiç değişiklik yapmadım. Röportajdan önce de kontrol ettiniz onu.
Direkt kurulum ayarlarınızda. Evet.
Direkt kurulum ayarlarıyla gidiyor. Sadece ısı setleriyle oynuyorum dediğim gibi.
Tabii o da metrekaredeki hayvana göre vesaire değişiklikler gösteriyor tabii.
Oluyor. Hayvanın kuluçkada gelen durumuna göre bazen küçük hayvan geliyor, bazen anaç hayvan geliyor.
Araçlarına göre. Evet.
Karşılama ısısıyla çıkış ısısına kadar değişiklikler gösteriyor. Onlarla oynamak zorunda kaldım. Ee, çok memnunum. Ee, onu söylemek isterim. Üreticilere tavsiye ederim. Ee, bir de fiyatına göre de bakınca diğer yazılımlara göre çok fiyat performans açısından iyi bir işlemci. Ben hem yerli böyle bir ürün yaptığınız için hem de bu sonuçlarla birlikte başarılı bir ürün yaptığınız için hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum sizi. Üreticilere de çok rahatlıkla tavsiye edebilirim. Ee, videoyu paylaşırken ismimi, numaramı da paylaşabilirsiniz. İsteyen arayıp bilgi alabilir yine benden bu konuda. Ee, teşekkür ediyorum. Başka diyebileceğim bir şey yok.
Bizler de verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Üretim hayatınızda başarılarınızın devamını diliyoruz Mustafa Bey.
İnşallah, İnşallah. Çok teşekkürler, sağ olun.
Bizler de teşekkür ederiz.